Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Maskeler Konuşuyor eylemimizin ikinci haftasındayız. Pandemi süresince halkın sağlığını değil de sermayenin karını düşünen iktidar aşıyı da halka peyderpey verirken ayrıcalıklı bir zümre oluşturdu. Öncelikte olmayan ama iktidara yakın olanların nasıl aşılandığını hep beraber izledik. Aşı yaşam kurtaran bir keşiftir arkadaşlar. Ülkemize gelen aşı, aşının tedariği gibi konularda sadece kendi bildiğini okuyan iktidar, süreci şeffaf yürütmeyerek, TTB, SES gibi toplumda güven oluşturmuş kurumları dahil etmeyerek aşıya karşı tereddütün oluşmasına katkı sağladı. Ülkemiz dünyada ilk aşı üreten kurumlar arasındayken Refik Saydam Hıfzı Sıhha Enstitüsü'nü kapatanlar bugün aşı çalışması yapıyoruz demekte. Üniversitelere bilimsel araştırma için ayrılan payların komikliği ise ortada. Adana'da Kasım-Aralık ayında hep beraber kabusu yaşadık. Değil yatacak yer, hastalar için sedye bulmakta zorlandık. Birçoğumuz sevdiklerini kaybetti. Bu süreçte sağlık emekçileri bu kayıplara maruz kaldı ve kendi yakınlarını da ya kaybetti ya da korkulu bir süreçte izledi. İktidara ısrarla önlem al derken yetersiz alınan önlemlerin bile şu anda vaka sayılarını düşürdüğünü görüyoruz. O zaman soruyoruz. Neden önlem almakta gecikildi ve bir sürü insanımız neden kaybedildi? Dünyanın birçok yerinde önlem sebebiyle maddi zarara uğrayan emekçilere yardımlar yapılırken ülkemizde herkes kendi başının çaresine bakmaya bırakıldı. Esnaf ve çalışanlar aç kalmak ile virüs kapmak arasında tercih yapmaya zorlandı. Adana'nın yoksul kesimlerinde önlemlere uyulmadığını bu yüzden gözle görebiliyoruz. Artan vakaların korkusu ve hafta sonu akşam yasakları sonucu azalan vaka sayısının tekrar yükselişe geçme eğiliminde olduğunu üzülerek görüyoruz. Birinci basamakta taşerona benzer sisteme geçilmeye çalışılmasının tehlikesini hep beraber gördük. Aile sağlığı merkezlerinde aşıya özel dolap yok. Soğuk zinciriyle ilgili önlemleri sağlık emekçilerinin alması bekleniyor. Aşının ASM'lere nasıl getirileceği muamma. İdare diyor ki günlük randevu kadar siz gelip aşıyı alacaksınız. Her gün yüzlerce sağlık emekçisini aşı biriminin önünde kuyruğa mı sokmak istiyorlar anlaşılmış değil. Çoğu ASM bina yapısı olarak bir salgına hazırlıklı değil. Zaten halk sağlığı değil müşteri memnuniyetini öne çıkaran piyasacı sağlık anlayışı neyse ki tam yerleşmeden salgına yakalandık. Birinci basamağın da tüm sağlık hizmetleri gibi tamamen kamuya ait olması, nüfus tabanlı olması ve ekip anlayışı içinde atamaların yapılması gerektiğini tekrar söylüyoruz. Hastanelerde yoğun emek gücüyle çalışan sağlık emekçilerine salgında daha çok çalışın, izin almayın, hasta olan arkadaşınızın da yerine bakın, istifa bile etmenizi istersek engelleriz denildi. Bazı hastanelerde havalandırması bile olmayan birimlerde çalışmak zorunda kalıyor sağlık emekçileri.
Televizyonda teşekkür edip güya verdikleri ek ödemeleri halkın gözünde abartırken ses çıkarmaya çalışan emekçileri susturmaya çalışıyorlar. Sosyal hizmet emekçilerinin önemli bir kısmı aşılanmadı. Evlere bir fiil giden sahadaki emekçilerden önce isim alındı, sonra siz aşılanmayacaksınız denildi. Bu durumu kabul etmiyoruz. Çocuk kuruluşlarında çalışan sosyal hizmet emekçilerinin bir kısmı, yani ek ders karşılığı çalışanlar aşılanmadı. Bizler halkın sağlığı için mücadele etmenin, sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin hak mücadelesinin bir parçası olduğunu biliyoruz. Bu mücadelede toplumun tüm örgütlü kesimleriyle birlikte hareket ettiğimiz, mücadeleyi ortaklaştırabildiğimiz oranda herkese sağlık, güvenli gelecek olarak sloganlaştırdığımız talepleri kazanabileceğimizi biliyoruz. Bu nedenle tüm halkımızı, halkın örgütlü yapılarını sağlık ve sosyal hizmet hakkı mücadelesinde birlikte davranmaya davet ediyoruz.